Sizin görüşlerinizi merak ediyoruz. Kur sizin için önemli mi?
Ee, benim için çok önemli çünkü ben Almanya'da yaşıyorum. <laughs> Buraya geldiğim zaman tabii benim için çok e, avantajlı görünüyor tabii ki.
Param ona mı katlayacak, dokuza mı katlayacak?
Tabii ki yani şimdi mesela ben bakıyorum burada atıyorum mavide bir tişört e, ben kura vurduğum zaman iki euroya falan denk geliyor.
Diyor.
E, çok komik bir rakam, bir değer yani benim için. Hani orada kazanıp da burada harcayan bir insan için ama burada yaşayan insan için gerçekten hani görüyoruz çevremizde, akrabalarımızda ciddi ciddi sıkıntı teşkil ediyor. Ee, şöyle de bir durum var. Hani benim acizane çok fazla siyaset takip etmiyorum ama hani markete gittiğim zaman benim ben şunu söyleyebilirim çok rahatlıkla. Marketteki fiyatlar, hani isim vermeyeyim ama hani e, ekonomik marketler zinciri <laughs> olarak bildiğimiz marketlerde fiyatlar Avrupa fiyatları. Yani Almanya'daki markette almış olduğum sütün fiyatı birim olarak demiyorum. Euro'yu dokuzla çarptığınız zaman eşittir buradaki market fiyatı. Aynı aynı birebir aynı. Ben e, misal geçen hafta anneanneme un aldım. Un yaklaşık galiba yanlış hatırlamıyorsam e, beş kilosu on sekiz liraya falan geldi yaklaşık markette. Onu ben o zamanlar sekiz seksene böldüm. E, kilosu yaklaşık kırk sente falan geliyor. Almanya'daki marketlerde de unun kilosu kırk sent. Yani ben bunu hesapladığımda gerçekten şok oldum. Çünkü hani Almanya'daki market fiyatını burada vatandaş e, ürün alıyor ama e, alım gücü olarak hesapladığımız zaman dokuzda birini teşkil ediyor. Bu ciddi ciddi bir sıkıntı olsa gerek.
Oradan gelen vatandaşlarla konuşuyoruz. Türk vatandaşlarla, orada yaşayanlarla. Yani aslında oranın bizi kıskandığını falan söylüyor. Avrupa'nın bizi kıskandığını ve Avrupa'nın şu anda kötü durumda olduğunu izah ediyorlar. Var mı böyle bir durum? Bunun aslasları nedir?
Ya ben orada yaşa- yaşayan, doğmuş, büyümüş bir insan olarak konuşabilirim sadece. Yani <laughs> gülerim sadece yani çünkü şöyle bir durum var. Almanya neden Türkiye'yi kıskansın, Türkiye neden Almanya'yı kıskansın? Bunu bir düşünmek lazım sadece. Çünkü e, tabii her ülkenin kendine göre sorunları var. Şimdi pandemi döneminde ama dünyada da hani Almanya'dan daha iyi bu pandemiyi yöneten bir ülke olduğunu ben şu an inanmıyorum. Zaten herkes basını takip ettiği zaman bunu da görüyor. Şu an Almanya'da mevcut e, yoğun bakımda yatan hasta sayısı üç yüz yirmi. seksen üç milyonluk ülkede üç yüz yirmi kişi yoğun bakımda yatıyor. Tabii ki vaka sayıları belki günlük iki bin, bin beş yüz vesaire şeklinde gidiyor ama hani ağır hasta olarak yani ağır bir şekilde hastalığı geçirenlerin sayısı çok çok düşük yani. Hani pandemi açısından kıskançlık sanmıyorum. Ekonomik anlamda onu da sanmıyorum. Yani bunu eğer <clears throat> Almanya'dan gelen bir vatandaş söylüyorsa o zaman şunu sormak lazım. Neden orada yaşıyorsun?
Bütün düzenim orada diyor. Gelemem diyor.
Ya şimdi bir insanın düzenini değiştirmesiyle ilgili iki faktör vardır. Bir ekonomik nedenleri vardır. İkinci faktör de hani bir yere yerleşmesi, yerleşmek istiyorsa orayla ilgili sıkıntıları vardır. Yani yaşamak istediği ülke Türkiye. Buranın dilini biliyor, kültürünü biliyor. Belki dinine, yani çoğunluğun mensup olduğu dine mensup Müslüman. Ezan sesi duyuyor vesaire. Yani buraya, burada büyük ihtimalle gayrimenkulleri de var. Yani büyük ihtimalle bildiğimiz için çevremizde hani buraya yerleşmemesi için hiçbir sebep yok. Dolayısıyla bu soruyu sorarlar adama, neden gelmiyorsun? E, tabii ki çok açık ekonomik sebe- sebeplerden dolayı. Çünkü oradaki, ben bunu çok açık net söylüyorum. Ben kendi açıma konuşuyorum. Ben çok e, ben Almanya'nın orta direğiyim, öyle görebilirsiniz. Yani orta şekilde, e, orta seviyede maaş alan bir insan olarak ben hayalimde gerçekleştirmek istediğim her şeyi çok rahatlıkla gerçekleştirebilirim. Tabii tabii tabii. Yani hobilerimden, kullanmak istediğim arabaya, yaşamak istediğim şehre, muhite bunu çok rahat bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Tüketmek istediğiniz et, süt vesaire en kalitelisini çok rahat bir şekilde temin edebiliyorsunuz. Şimdi bunu biraz karışık oldu tabii ki. Bunu yani oradaki yaşam standartını, kullandığı arabaya, aylık yapmış olduğu kilometreyi, işte tüketmiş olduğu et miktarını, dışarıda içmiş olduğu nargile miktarını, bunların hepsini toplayıp bu yaşam standartını, yılda iki defa tatile gidiyor, bunu da unutmamak lazım. Buraya aktardığı zaman aylık en az yirmi bin lira gelire ihtiyacı var. En az. Bunu e, çok net bir şekilde söylüyorum. Ben kendim için hesapladım çünkü bunu. Yani on beş yirmi bin lira arası bir geliri olmayan bir insan Almanya'daki iki bin beş yüz euro maaş alan bir insanın standartını karşılayamaz burada. İmkansız bir şey. Hani mevcut konjüktür gereği.
O zaman neden bizim bu gurbetçiler bu şekilde lanse ediyorlar bu durumu? Çünkü şöyle bir durum var. İşte biz kira alıyoruz maaşımızı. Maaşımız işte sekiz yüz eurosunu kiraya veriyoruz. Geri kalanla geçinemiyoruz gibi e, bazı sebepleri var.
Geçinememesi için bir sebep yok ki. Yani neden geçinemiyormuş? Örneğin arabasının deposunu, yani, yani klasik şeyler bunlar. Herkes aynı şeyleri söylüyor.
Sosyal yardım var mesela en çok bizi zorlayan konular. Sosyal yardım Türkiye'de çok az. Neredeyse yok denecek kadar.
Evet, evet.
Orada nasıldır bu durumlar?
Ya sosyal bir alt e, destek vardır Almanya'da. Bu çok basit bir denklem. Yani örneğin ben şu an işsiz kalsam bir yıl boyunca geçen yılda, yani son bir yılda almış olduğum maaşın yüzde yetmişini devlet bana temin ediyor bir yıl boyunca. Bir yıl dolduktan sonra ben hala iş bulamadıysam şayet o zaman Hartz vier dediğimiz, Hartz dört dediğimiz e, statüye düşüyorsunuz. E, burada kiramı full ödüyor. Elektriğimi full ödüyor. Doğalgazımı full ödüyor. Artı bana dört yüz kırk euro civarında bir harçlık veriyor. Ve bu dört yüz kırk euro ile de çok rahat bir şekilde herkes geçinebilir Almanya'da. Ya ben size şöyle söyleyeyim. dört kişilik bir aile, yani karı koca, iki çocuk, e, aylık eti, sütü, balığı, her şeyi, tavuğu içinde, yani haftalık en az iki üç kilo et tüketmesini e, farz edersek aylık dört yüz beş yüz euroya geçinir yani. Çok rahat bir şekilde dört kişilik bir aile. Yani ben bunun içine daha çocuk parası vesaire hiçbiri saymadım yani.
Hayır olsun, bir şey diyemiyorum gerçekten.
Hayır. Şimdi o yüzden benim demek istediğim şey, Almanya'da veya Avrupa'da yaşayıp da burayla ilgili, yani orayı e, kötüleyen insan, hani bizde argoya girecek bir tabiri vardır ya, hani yediği kaba pisleme meselesi. Ya birazcık şükretmek lazım.
Eğer onu Yaradan sana nasip ettiyse orada doğup büyümeyi, orada yaşamayı, oranın imkanlarından faydalanmayı birazcık şükretmek lazım. Biz ülkemizi, vatanımızı, milletimizi çok seviyoruz. Sık sık da geliriz. Yılda üç defa, dört defa akrabalarımızı ziyaret ederiz. Bunda bir sıkıntı yok. Ama bazı realiteler var. Bunları da gözümüzü kapamamamız lazım. Yani bilhassa orada yaşayıp da oradaki hayatımıza şükretmediğimiz zaman hesabı sorulur öbür, öbür tarafta diye düşünüyorum en azından. Ben açık net konuşayım. Şu an hani e, benim ailemle arasında e, çok basit bir hesap. dört yüz kilometre mesafe var. E, ben hafta sonu arabamla ailemi ziyaret edip gelmem, Antalya'ya hafta sonu tatil yapıp dönmemle eştir yani. Hani masraf olarak. Hiçbir farkı yok. Buradan yola çıkabilirsiniz yani.
Oradan buraya gelmek şey daha ucuz. Orada bir yere falan gitmek.
Tabii ki, tabii ki. Tabii ki, tabii ki.
Almanya'da mı yaşıyorsun bilmiyorum gerçi de.
Almanya'da yaşıyorum, evet.
Konu neydi ki? Konu bilmiyorum gerçi. Tam,
Abi konu Berat Albayrak'ın bir sözü vardı. Onunla alakalı konuştuk da döviz benim için önemli değil, kura bakmıyorum ben dedi.
tam ne diyor?
Ee, onu sorduk. Siz ne düşünüyorsunuz?
O zaman dövizden, o zaman dövizden yapsın alışverişini başka ülkelerden şeyleri, ithalatları. Niye yapmıyor? Yapsın. Hadi şeyden yok şeyden yapsın.
İthalatların birçoğu zaten
Türk parasından yapsın o zaman. Niye yapmıyor T L ile? E T L'den yaptı o zaman düşür o zaman şey, ateşi düşür, dövizin ateşini düşür kardeşim. Ne oldu? Habire açıklama üzerine açıklama yapıyorlar bunlar. Ne de düşüş, düşsün diye. E, günlük bunlar günlük bunlar yapıyorlar. Bunlar günlük durumu kurtarmanın peşinde bunlar. Kardeşim bunlar anladın mı? Millet de ayıksın artık ya. A K P, A K P, A K P, A K P on dokuz senede ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Her şeyi sattı. Ne yaptı abi? A K P iki bin birde geldi abi.
yol yaptı abi.
Abi iki bin birde geldi. iki bin birde asgari ücret ne kadardı abi? Asgari ücretle ne kadar alıyordu? on dört on beş e, e, galiba gram e, altın alınıyordu. Şimdi abi e, asgari aynen öyle.
dokuz tane çeyrek aldı.
Şu anda e, kaç gram alıyorsun abi? üç dört gram alıyorsun. Gün geçtikçe eriyor paran. Türk parası, Türk parası diyorsun. E, niye o zaman müdahale ediyorsun abi? Türk e, Merkez Bankası niye o zaman müdahale etti? iki yüz baz puan niye yükselttin abi? Ha düşürüyordun, düşürüyordun.
Doların on T L, Euro'nun on T L olması.
Hadi abi o zaman erkek gibi dur abi o zaman. E o zaman aslan gibi dursan abi, niye durmuyorsun? Söyle.
Dövizin yükselmesi aslında Türkiye'nin...
Arkadaş pardon e, lafını e, A K P mi savunuyor bilmiyorum şu andaki şey.
Estağfurullah. Hayır, ben hiçbir hiç kimseyi savunmuyorum.
Yok ona göre ben şey yapayım da ha.
Hayır, hayır, bana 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 tepki almana gerek yok.
Sabaha kadar konuşurum seninle. Yok estağfurullah estağfurullah.
Ben hani objektif bir şekilde bakıyorum sadece.
Yok ben tepkimi sadece tepkimi sen
Hayır hayır,
Gayet aklı
herkes.
estağfurullah.
başında bir insan. Sıkıntı yok abi.
İstiyor tamam.
Şimdi dövizin yükselmesinde aslında bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Esasında ben açık net konuşayım. Dövizin yükselmesi ülkenin aleyhine değil lehine olacaktır. Kısa dönem için. Çünkü ülkenin ekonomisinin toparlanması için benim şahsi görüşüm, dövizin önce bir yükselip, yani o baskılanan dövizin bir rahat bırakılıp dip yap, daha doğrusu yükselmesini, Türk lirasının dip yapmasını ve ondan sonra kendi kendine te kendi kendine doğal bir şekilde toparlanmasını beklemekte fayda var diye düşünüyorum.
Evet.
Çünkü şöyle bir denklem var. Eğer döviz yükselirken, yükselirse Türkiye Cumhuriyeti'nde üretilen ürünler yurt dışı piyasası için daha uygun olacaktır. İhracat yükselecektir. Yani mantıken.
Mantıken doğru.
Dolayısıyla ihracat arttığı için cari açık düşecektir. Ve bu kısa, yani orta dönemde, orta vadeli beş altı yıl içinde toparlanabilir.
Mesele sadece şu. Bizim ithal, e, dışarıdan aldığımız ürün sattığımızdan daha fazla olduğu
Aynen doğru.
Tabii ki ithalat
için
Aynen doğru. Hep ithal zaten.
düşecektir.
İthal. yüzde doksan ithal ediyor zaten.
Tabii tabii tabii. İşte ithalatın düşmesine
Kendimiz çiftçimizi, çiftçimizi kurtarmıyoruz ki.
ya zaten zaten Türkiye
Korumuyoruz ki kardeşim. Çiftçini kurtarıyor musun sen? Koruyor musun? Yok, alakası yok. Ne şeyden mazotu kaç liradan veriyorsun ona?
altı, beş, beş liradan altı liradan veriyorsun. Yatçılara, zengin adamların yatlarına, teknelerine kaç liradan veriyorsun? iki, iki buçuk liradan veriyorsun. Ne adalet nerede kardeşim benim?
Doğru diyorsun. Ben sana başka bir şey söyleyeyim.
Koruyor musun abi? Şeyi, zengini koruyorsun.
Bak ben
Bu ülkede şunu söyleyeyim sana, on dokuz senede A K P'nin yaptığı ne biliyor musun? Zenginleri korumak kardeşim. Zenginlerin yanında durmak. Etrafına şey yapmak, adam e, çoğaltmak. Anladın mı? Vermek. Herkese A K P'de teşkilat. Kendi teşkilatlarını. Ben sana bunu söyleyeyim mi? Ha bir şey söyleyeceğim sana. Ben oy verdim mi? Diyeceksin bana. Verdim. iki bin on beşe kadar verdim. iki bin on beşten sonra vermedim kardeşim.
Sen oy verdin abi ama şu an deli gibi eleştiriyorsun.
Hem de nasıl? Şu anda deli gibi. Deli gibi ne demek? Gözümüzü açtık, zar zor açtık. Neyi açtık biliyor musun? Ne kapalı biliyor musun? Şunu söyleyeyim ben sana kardeşim. Vatan millet falan diyorlar. Allah kitap diyor ya. İşte ondan biraz korktuk ettik. Baktık bunlar aa, yok, alakası yok bunlar. iki bin birden beri iki bin yediye kadar biraz diyelim iyi bir şeyler yaptı bunlar. iki bin yediden sonra parayı buldular bunlar. Şan şöhret dokunulmazı padişahlığı bunlar buldular. Anladın mı? Her yerde bunların şeyleri var. Bir yere aç- açılışa gidiyorlar bunlar kardeşim. yirmi otuz araba. Mesela başımızdakinin eşi gidiyor bir yere gidiyor kardeşim. Bir dünya binlerce koruma, binlerce araba gidiyor, bir açılışa falan gidiyorlar. Ne alakası var ki kardeşim benim? Almanya'nın başbakanı Merkel. Merkel sade vatandaş yani sade yaşantısını yaşıyor ya. Pazarını kendisi yapıyor ya. E, araç falan doğru kullan, koruması falan var. O da mecburiyetten veriliyor ona ki olması gerekiyor. üç dört tane işte koruması falan ondan gidip geliyor. Sıkıntı yok abi, sen niye binlerce korumayla gidiyorsun ya? Ne gerek var abi ya? Ne gerek var kardeşim ya? Onlara veriyorsun bak valilere yazık günah ya. İnsanlar bak onların onlar kendilerini düşünüyorlar. Onlar kendi çocuklarını düşünüyor. Onlar kendi etrafını eş dostlarını düşünüyor bunlar. Anladın mı? Bak eleştiriyorum ben. Verdim ben.
Üzülüyor musunuz? Üzülüyor musunuz abi hani oy verdiğiniz için geçmişte?
Bin pişmanım. Etrafımı da etkiledim ben. Ailemi, kardeşlerimi, onlar mesela etkiledim ben. Onlar da verdiler ama şimdi onlara da döndürdüm. Onlara daha vermiyorum ben. Vermiyorum, bitti.
Sorabilir miyim?
Her üç tane soru sorabilirsin.
Lafını kestim, kusura bakma onun.
Üç tane, dört, on tane soru sor.
Tabii bir tane soru.
Ben ortanıza geçeyim o zaman şöyle.
Sen demin dedin ya.
On tane soru sor.
Sen dama- demin dedin ya iki bin yediden sonra şey oldu, fark ettim. iki bin on beşe kadar oy verdim. Peki o sekiz senede hiç fark etmedin mi o hatalarını?
Yok yine şey yapmadık. Ee, biraz daha de, belki düş, e, değiştirir kendilerini dedik. Kendilerini değiştirir dedik.
Devamlı bu sürdü. sekiz on sene.
Ya eşi, eş, dost, onun bunu şeyiyle falan biraz daha duralım dedik ya belki dedim şey yapar düzelir falan. Baştaki mesela baştaki ediyor ama etrafını falan temizleyemiyor. Ne kadar temizledik ya işte o çıktı bir, bir şey çıktı. Onlara şey yaptık, kandık ettik dedik ama gözümü tam noktaya koyduk. iki bin on beşte noktaya koydum kardeşim, anladın mı?
Geç kalmışsın abi ya.
Geç kaldık eyvallah, bir şey demiyorum ben sana.
Çok geç kalmışsın.
Bak bir şey demiyorum ben sana. Bak ne diyorum, kendi kendimi de eleştiriyorum kardeşim. Onu da eleştiriyorum, onu büyük eleştiriyorum. Kendi kendimi de eleştiriyorum ben. Geç kaldım ama bir daha şey olsa hayatta oy falan vermem ona. Bitti.
Ben abi yirmi yaşındayım.
İmkansız.
Ben yaşım küçük, e, şey siyasette fazla şey yapmam. Ama biz bile erkenden uyandık yani. Ben on altı on yedi yaşımdayken ben de siyaset okuyorum Akdeniz'de.
Ya şimdi bak bir şey söyleyeyim sana kardeşim.
Ben de şey yapıyorum yani. Yeni yeni farkına varan insanlar var ama kaç yaşında? otuz beş kırk yaşlarında adamlar.
Sen şimdi rahatsın kardeşim. Ben sana yirmi yaşındasın. Sen aa, keyfinde babanın parasını, annenin parasını alıp yaşıyorsun, ediyorsun, okuyorsun, ediyorsun. Senin kafanda sıkıntı yok. Bizim kafamız, biz ev geçindiriyoruz, tamam mı? Bizim kafamızda binlerce sorunlar falan var kardeşim. Anladın mı? Ya belki de e, atlamışızdır, stres falan var. Her yerde bütün şu anda mesela gidiyorsun, bir yere gidiyorsun. Her yere sıkıntı sana çıkıyor, anladın mı? Bunları hesap etmek lazım. Ev geçinme kolay değil. Sen bir başla bakalım ev geçinme olayı nasıl oluyor.
Oturuyorum zaten, ayrı evdeyiz. Bir kafede çalışıyorum kendi açlığımı çıkartmak için.
Tamam okey sen keyfine, keyfi keder yapıyorsun sen. Ben sana bunu söylüyorum. Kafanda hiçbir şey yok. Şimdinin gençleri de, şimdinin gençleri de iyi araştırmacı. Anladın mı? Zaten e, teknoloji zaten almış başını gitmiş. Doğru mu? Her şeye bakıyorsun, ediyorsun. Neyin ne olduğunu görüyorsun. Meğer ben mesela senin gibi e, mesela genç e, arkadaşlarım, kardeşlerime konuşuyorum ediyorum. Üniversite bitirmişler. Bunlar e, okulu bitirsek abi ne olacak diye, iş bulamayacağız diye, onu bulamayacağız diye e, dert.
Okumak değil de eğlenmek amaçlı sanıyorlar.
Var, olan da var, olmayan da var.
Ben mesela siyaset bilimi okumuyor, okuyorum.
Olan da var, olmayan da var.
Benim annem babam ayrı. Bana ikisi de para göndermiyor. Çünkü ikisiyle de aram böyle limoni gibi.
Her ailenin, her ailenin durumu, ekonomik durumu iyi olacak diye bir kaydı yok. İyisi de var, kötüsü de var. Sen bazı mesela senin gibi yaşlı olanlar mesela doğmadan bunlar şanslı doğuyor. Zengin aileden doğanlar var, ortadan var, e, gariban var, alt kesim var, daha altı var. Kardeşim bunlar bu, böyle.
Kardeşim sen siyaset bilimi okuyorsun herhalde.
Tabii.
Ee, Berat Albayrak, Ekonomi Bakanı Berat Albayrak bir açıklama yaptı. Bugün yeni ekonomi programını açıkladı. E, dolar kuruna ben bakmıyorum dedi. Benim için önemli değil gibisinden bazı söylemleri var.
Hadi alışverişini yapsın o zaman. Türk parasına yapsın abi.
Yani bu konuda sen ne düşünüyorsun bir öğrenci olarak?
Ben bugünü gör şey yapmadım, duymadım hiç açıklamayı.
Açıklaması bu. Dolar kuruna ben bakmıyorum, benim için önemli değil gibi bir açıklama.
Bugün hemen konuştu, hadi bakalım.
Ya yanlış düşüncesi bence. Dolar kuruna bakmak değil. Çünkü dolar tavan yapmış durumda şu an. Dolar olsun, euro olsun.
Ateşini düşürmeye çalışıyorlar.
Tabii tabii aynen.
Ama imkansız.
Yani o konuda yanlış ilerliyor ama iyi şeyleri var mı partilerin? Bence iyi şeyleri de var ama kötü şeylere biraz ön plana çıkmaya başladı son zamanlarda. Yani ben tarafsız şu an ilerliyorum ama tarafa
İlk dönem, ilk dönem AK Parti milleti kandırdı. Biraz iyi davrandı vatandaşa. Millet ondan kandı. Ama şimdi artık herkes her şeyi görüyor. Şimdiden sonra AK Parti'ye millet oy verirse yazıklar olsun.
Kendi bacağına sıkar ha.
Yazıklar olsun.
Kendi bacağına sıkar.
Alalım abi, sen ne düşünüyorsun? Şimdi daha hala AK Parti'yi destekleyen neredeyse yüzde elliye yakın bir kitle var ülkemizde.
Evet. Düşüyor, habire eriyor.
Ne düşünüyorsun sen bu konuda?
Eriyor kardeşim. Eriyor. Mesela ben de verdim. Benim gibi insanlar mevcut hale vardır. Mutlaka vardır. E sonradan bakıyor ele pişman oluyorlar bunlar. Anladın mı kardeşim? Yavaş yavaş elini e, ayağını, eteklerini çekiyorlar. Destek olmuyorlar. E bunlar da görüyorlar zaten. Bunların da bir dünya araştırma şirketleri var. E, kiralamışlar. Para bunlarda kan istediği gibi yönetiyorlar para. Ekonomi de bunlarda. Türkiye'nin şeyi bütün ipleri elinde. İstedikleri gibi şey yapabilir. Yok işsizlik olayı falan var muhabbeti yapıyorlar. Ediyorlar, ediyorlar. Alakası yok ya. Gerçeği sen yansıtsana kardeşim ya.
Var mı işsizlik abi?
Yüz, <laughs> binlerce işsizlik var ya. Yüzde doksan işsiz insanlarımız. Kardeşim onun bunun şeyiyle e, borçtan borçtan onun ailesinin, abisinin, kardeşlerinin desteğiyle, yardımıyla insanlar yaşamlarını sürdürüyorlar kardeşim. Bu zamanda
yirmi üç milyon işsiz varmış şu an. yirmi üç milyon.
fazla da daha belki de arasından daha da fazladır kardeşim. E sen ama sen bir şey söyleyeceğim ben. Bak şey, kim olursa olsun. Kim olursa olsun gelsin benimle A K P'ye savunsun, ben her türlü ona sabaha kadar cevap veririm ben. Her türlü her türlü e, çürütürüm onun iddiasını ben.
Abi bir şey sorabilir miyim ben sana? Şimdi hani sabahtan beri gelen giden A K P yaşayabilir de şimdi mesela atıyorum C H P ya da biri gelse bu düzen değişecek mi? Biz iki bin asgari ücretinden bir anda beş bin liraya veya başka bir şey fırlayacağımızı mı düşünüyorsunuz yani?
Söyle bakalım. Alakası öyle bir şey ben demedim ki.
Sen bak cahil konuşuyorsun sen. Sen cahil, yok sen bak bilmeden konuşuyorsun.
Cahillikle alakası yok ama. Ha, sen anlat sen.
O anlamda diyor. Bir cahil demiyor. Bilmeden konuşuyorsun sen. Öyle bir şey demedim ki ağzından öyle bir şey çıktı mı?
Ya ama mesela bak amca geldi orada diyor AK Parti, yani biz AK Parti bize yalan söyledi.
Söyle.
Tamam yalan söyledi diyelim.
Tamam.
Sen de diyorsun şu ana kadar oy verdim, sonradan vazgeçeceğim, artık vermeyeceğim.
Hı. Verdik evet. Tamam. Ve hayatta imkansız.
Ama değişecek mi böyle bir şey artık? Nasıl vermesen sen diyelim tamam oy gitti başkasına.
Neyi değişecek mi mesela?
C H P diyelim geldi iktidara.
Hı. Evet.
Böyle anlattığımız şeylerin değişeceğini düşünüyor musun?
Anlattığımız şeylerin değişeceğini mi? Ya bu kadar şey olmaz. Eskiden var mıydı kardeşim? Ben sana söyleyeyim. Yaş insanın daha gençti. Ben sana söyleyeyim. Eskiden bu kadar lüks olayı falan yoktu. Valiler olsun. Binlerce korumayla başbakan başka ülkelerin başbakanları gibi korumayla gezmiyordu. Camiye, cuma namazına makam üç trilyonluk arabayla gitmiyordu. Burada ben burada yaşıyordum ben. Burada gidiyor makam arabasından geliyor buraya eski vali. Geliyor da buraya etrafını kapatıyor da polislerle. Kimse yaklaştırmıyordu. Eskiden öyle bir şey yoktu kardeşim.
Ama eskidenle şimdiyi kıyaslama.
Bak anlatıyorum.
Şu an tamam ben de bir cevap vereceğim sana.
Anlatıyorum ben sana bak. Tabii dinle, dinle. Ha?
Şu an mesela sen daha demin dedin ya e, onun karısı e, nasıl desem o kadar korumayla dolaşıyor.
Hı? Evet.
Sen şimdi hiç koruma olmasın. O kadını gel buraya koy.
Hı hı. Tamam.
Yani öldürürler direkt.
Niye öldürsünler?
Ya bilmiyorsun sen şeyleri.
Niye öldürsünler onu?
Nasıl niye öldürmesinler? O kadar abi, o kadar şey var.
Ya niye öldürsünler?
O kadar şeylere kalkışıyorlar. Sen
Ama ne yapar? Öldürmezler. Ne yapar? Öldürmezler. Sen o zaman istediğin kişiyi öldürsen burada.
sen Almanya ile kıyaslıyorsun.
Sen bir ha söyle söyle.
Merkel, Mer yani Merkel'i Almanya'da seviyorlar. Bir kere şeye tutturmuşlar. Sen Merkel'i burada bıraksan da hiçbir şey olmaz.
Hı?
Ama yani bizim içimizde yüzde bilmem kaçı A K P'li, yüzde bilmem kaçı C H P'li.
Ama düşman olan da vardır. Ben sana
Ha.
Sorabilir miyim?
düşman olup da bir dakika cevap vereyim mi?
Kardeşimin kardeşim kardeşimin sorusunu toparlayabilmek için.
Bir cevap vereyim mi kardeşim? Bize cevap vereyim mi?
Aynı aynı şeyden gideceğiz abi.
Bak sana sana şunu söyleyeyim kardeşim. Herkesin düşmanı vardır. E, anladın mı? Düşmanı da vardı, düşman olmayan da var. Sana şunu da söyleyeyim ben. Ha, ben demiyorum ki ben o e, korumasız falan gezmesin. E, ke, gezsin de göze batmasın. Normal insan gibi gezsin ya. Rahmetli Recep Yazıcıoğlu vardı. Muhsin, Muhsin Yazıcı rahmetli rahmet olsun. Recep Vali vardı eski. O vardı. E, korumasız geziyordu. Ne güzel sivil gidiyordu, denetliyordu şeyleri. Niye denetlemiyorlar şimdileri? Bak bin, bin kişiyle gezmek, bin kişiyle, bin kişiyle korumayla gezmek başka, on kişiyle göze batmamak başka. Lüks içinde gezmemek başka. Kardeşim sen giyiniyorsun ondan sonra iki yüz bin lira şey e, saat takıyorsun, onu takıyorsun, bunu takıyorsun kardeşim. Gerek yok bunlar.
Tabii sana sor.
Gerek yok. Toparla.
Toparlayabilmek için şunu soruyor esasında benim anladığım kadarıyla.
Tamam.
Hani e, çözüm ne abi? Yani senin rolünü çalmış oldum abi biraz
Çözüm mü? Tamam ben sana şunu söyleyeyim. Ha bak
Tabii tabii.
burada da.
Yok
Hani
şu cevap,
konuşabilirsin.
herhalde benim anladığım kadarıyla kardeşimin sorunu şu.
cevap da vereceğim.
Hani ülkede ne değişmesi gerekiyor ki kardeşim yirmi yaşında, on dokuz yaşında büyük ihtimalle benim geleceğimin parlak olabilmesi için Bu ülkede ne değişmesi gerekiyor?
Söyleyeyim. Söyleyeyim tamam. Tamam. Söyleyeyim sana, söyleyeyim kardeş.
Sorusu o, doğru mu?
Tamam söyleyeyim sana. Söyleyeceğim ona. ona geleceğim.
Kardeşime cevap ver abi. Sorusu o çünkü ben sana cevap.
Ya canım ben sen sordun, sen konuşmadın mı? Sana da söyleyeyim, sen de o da dinliyor zaten. Kulakları var onun. Canım benim, sen bana şey demagoji yapma bana böyle.
Ben sana demagoji yapmıyorum abi.
Yok bana böyle şey yap. Ama sen böyle yapıyorsun da.
Abinin, kardeşinin sorusunu kullanıyorum sadece.
Yok değil değil. Yok sert değil. Yok ben şey yapmam. Ama sen yok şey, sen bana so soru sordun mu? E ben de sana direkt sana vereceğim kardeşim. Anladın mı canım ciğerim?
Tamam, ne değişecek abi?
Dinle. Bak söylüyorum burada. Lüksten, ee, şaşafatlı yaşantıdan, görevlerden vazgeçsin kardeşim. Vazgeçeceksiniz kardeşim. Kendi milletin işsizleri, kendi milletin açı varsa onları doyuracaksın kardeşim.
Tamam.
Gidip de on sene, on senedir on, on milyon, şimdi on beş milyon oldu. Suriye'de kardeşim burada bizim insanlarımızın vergilere bakmayacaksın kardeşim. Söylüyorum.
O konuda yerden göğe kadar haklısın.
Bak.
Ben katılmıyorum.
Tamam de katıl katılma.
Katılma, önemli değil.
İstediğin kadar katıl katılma.
Ama abi ne iş yapıyorsunuz?
İstediğin kadar iste. Ben şoförüm kardeşim, şoförüm.
Şoförsün. Müdür, müdür olsan aynı böyle mi yaşarsın?
Bir dakika. Ce Nasıl?
on bin lira maaş alsan böyle yaşar mısın?
Yok, farklı yaşarım.
E o zaman tartışmayacağız.